Gevşettim.
Açıyoruz, kapıyoruz. Sıkıca
Normalde de yapar mısınız evde?
yaparız aralıklarla. Bünye rahatlıyor, sakinleştiriyor.
Otobüsten inip eğitimle stres attılar. İETT her gün saatlerini direksiyon başında geçiren şoförlerine bundan böyle kişiye özel eğitim veriyor.
Kas ağrısı, bel ağrısı, o tür ağrılar oluyor.
Kişisel eğitimde şoför adaylarına stres anında yapmaları gereken egzersizler öğretiyor. Böylelikle şoförler daha rahat hareket edebiliyor.
Sakinleştiriyor.
Böyle sola doğru. Diğer türlü.
Amaç hem gün boyu yüklenen stresle mücadele hem de trafikte yaşanan kazaları en aza indirgemek.
Ve bundan sonra bunu zaten tüm hatlarımıza yaymak istiyoruz. Pilot projemiz Sarıgazi Garajı'ndaki hatlarımız şu anda.
Eğitim iki aşamadan oluşuyor.
Güvenli sürüş eğitiminde yol güvenliğinden nezaket kurallarına, stres yönetimine kadar her şey tek tek anlatılıyor. Genel eğitimden sonra da kişisel eğitime geçiliyor. Şoförlerin en çok yaptığı hatalardan biri de yakın takip. İşte burada güvenli takip mesafesi ne olmalı, o öğretiliyor.
Bakalım. Fren yaptı. Otobüs durabildi mi? Şu an bu trafikte yaşanmış olsaydı buna kaza deniyordu. Artık bunlar yaşanmasın. Takip mesafesi çok önemli bir konu.
Kurala uymayan insanlar gelip sizin bıraktığınız araya giriyor, mesafeniz yine kapanıyor. Öyle zaman oluyor ki özel araba durağa park ediyor, görüyorsunuz, uyarıyorsunuz. Sabır ama insansınız, nereye kadar? Diş kalmadı. Ağzımızda diş kalmadı.
Otobüslere yerleştirilen kara kutu şoför takip uygulamasıyla hata yapan sürücülere tekrar kişisel eğitim verilecek.